Herkese merhabalar. Yukarıdaki şekilde verilen O K yarıçaplı çember yol boyunca iki tam tur atmıştır. O K karekök on santimetredir. Yani yarıçapımız karekök on santimetre. Yol üzerinde işaretlenen noktalar santimetre cinsinden K'ye olan uzaklıklar olduğuna göre çember hangi aralıkta turunu tamamlamıştır? Bu çember tur atarken çevresi kadar tur atar. Dolayısıyla iki tam tur attığına göre iki kere çevresi kadar yol almış olması lazım. Dolayısıyla çemberin çevresi iki pi r, iki çarpı pi r formülü ile bulunur. Pi'yi de bize zaten soruda verir. E, iki çarpı pi'yi üç alınız dediğine göre üç çarpı r. R'miz de karekök ondu. Dolayısıyla e, bu bir dairemizin çemberi altı karekök on. iki tam tur attığına göre bunun on iki karekök on olması gerekir. on iki karekök onu da kare karşılaştırma yapacağımız için karekökün içine aldığımızda burası e, yüz kırk dört yapar. on da içeride vardı. yüz kırk dört çarpı ondan karekök bin dört yüz kırk yapar. Şimdi aslında bize karekök bin dört yüz kırkın hangi aralıkta yer aldığını bulmamızı istiyor. E hemen bunları da karşılaştıralım. üç üzeri bir üçtür. üç üzeri iki dokuzdur. üç üzeri üç yirmi yedidir. üç üzeri dört de seksen birdir. Şöyle ki e, karekök içerisinde olduğu için sayımız bunları da karekök içerisinde almamız lazım. üç karekök dokuz, dokuz karekök seksen bir, e, yirmi yedi karekök yirmi, e, karekök yedi yüz yirmi dokuz diye hatırlıyorum. seksen bir, seksen biri de hemen bulabiliriz. seksen bir çarpı seksen birden şöyle ki bir, sekiz, e, sekiz, altmış dört. bir, altı elde var. bir, altmış beş. E, o zaman bunun da karekök altı bin beş yüz altmış bir olması lazım. altı bin beş yüz altmış bir. E, karekök bin dört yüz kırk hangi aralıkta? Burada. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.